Mehmet Ali Güller, Demokratik Dünya Düzeni. Dünyanın nüfusunun yüzde kırkına, yüz ölçümünün yüzde yirmi beşine ve gayri safi yurt içi hasılasının yüzde yirmi beşine sahip beş ülkeden oluşan BRICS on dördüncü zirvesini yaptı. Bu beş ülkenin BRICS sıralamasıyla Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika'nın küresel ekonomideki payının satın alma paritesine göre çok daha büyük olduğunu da belirtelim. iki bin yirmi yıl verilerine göre dünyanın en büyük Çin, üçüncü Hindistan, altıncı Rusya ve sekizinci Brezilya ekonomik güçleri. Kısacası emperyalist blokun oluşturduğu G yedinin karşısında BRICS beşlisi. Dahası G yirminin karşısında da artık BRICS artı grubu oluşuyor. Çin'in dönem başkanlığındaki BRICS'in bu yılki teması kaliteli ortaklık tesis ederek küresel gelişimin yeni çağını kuralımdı. Başta Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, beş ülkenin liderlerinin konuşmaları da bu temanın altını dolduran mesajlarla doluydu. Çin Devlet Başkanı açılış konuşmasında dünyanın önüne temel soruları koydu. Dünya nereye gidecek? Barış mı, savaş mı? Gelişme mi, gerilim mi? Açıklık mı, kapalılık mı? İşbirliği mi, çatışma mı? Bu bizim önümüzde bulunan çağın sorularıdır. Xi Jinping bu sorulara hem açılış hem de sonraki konuşmasında yanıtlar verdi. Hegemonyacılığın, blok siyasetinin ve cepheleşmenin barışı değil savaşı getireceğini, bu nedenle BRICS'in çok taraflı ikame etmesi gerektiğini belirtti. Askeri ittifakların genişletilmesinin ve diğer ülkelerin güvenliği pahasına güvenlik inşa edilmesinin yanlışlığını vurguladı. Yaptırımların iki ucunun keskin kılıç olduğunu belirterek Batı yaptırımlarının Batı'yı da vuracağına dikkat çekti. Ekonomik küreselleşmenin kaçınılmaz olduğunu kaydederek A B D'nin ticaret savaşına karşı çıktı ve bu ülkeye başkasının yolunu kapamaya çalışan kendi yolunu kapatır mesajı verdi. Ancak BRICS'in on dördüncü zirvesi kapsamında geleceğe yön verecek asıl mesaj Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in konuşmalarındaki birbirini bütünleyen iki ayrı vurguydu. Çin Devlet Başkanı yeni tip uluslararası ilişkiler sistemi oluşturulmasını savundu. Uluslararası toplumun sıfır toplamlı oyunu terk ederek hegemonyacılığa ve güç politikalarına ortaklaşa karşı çıkması, karşılıklı saygı, adalet, işbirliği ve ortak kazanca dayalı yeni tip uluslararası ilişkileri oluşturup refah ve kader ortaklığı anlayışı içinde barışın ışığıyla dünyayı aydınlatması gerekir.
Rusya Devlet Başkanı Putin ise çok kutuplu devletler arası ilişkiler sistemi oluşturulmasını savundu. BRICS ülkelerinin kabul görmüş uluslararası hukuk normlarına ve B M şartının temel ilkelerine dayanan çok kutuplu devletler arası ilişkiler sisteminin oluşturulmasına yönelik birleştirici, olumlu bir yolun geliştirilmesi konusunda öncülüğünün her zamankinden daha fazla talep edildiğine inanıyoruz. Xi Jinping ve Vladimir Putin'in BRICS zirvesindeki birbirini bütünleyen yeni tip uluslararası ilişkiler sistemi ve çok kutuplu devletler arası ilişkiler sistemi oluşturulması mesajları aslında yeni bir dünya düzenine, demokratik dünya düzenine işaret ediyor. yirmi dört Mayıs'ta bu köşede BRICS Dışişleri Bakanlarının artık kulübü genişletmeyi konuştuğunu, hatta genişleme hedefi için ilke, standart ve prosedürlerin belirlenmesi kararı aldıklarını belirtmiştik. Arjantin, Kazakistan, Endonezya, Tayland, Mısır, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Nijerya ve Senegal'in BRICS artı diyaloğuna katıldığını yazmıştık. Oradaki temennimizi vurgulayarak bitirelim. Türkiye, Londra tefecilerine ve New York bankerlerine borçlanma ekonomisi dönemini kapatıp kamu ağırlıklı ekonomiye dönerek BRICS içinde yerini almalı. Mehmet Ali Güller.